Savursun saçını, elim silsin gözyaşını. Bak nasip olmazsa türkülerde buluşuruz. Rüzgar savursun saçını, seni bulmazsa, kavuşmak nasip olmazsa türkülerde buluşuruz.
Tabii çok heyecanlıyız. Çok değişik bir konu işlendi. İşte Fenerbahçeli bir öğretmenin, koyu Fenerbahçeli bir öğretmenin Trabzon'un Çaykara Yeşilalan köyüne tayiniyle gerçekleşen bir hikaye. Orada gerçekleşen maceralar. Biz de heyecanlıyız. Çok güzel oldu. Çok keyifli. İzleyen herkes bence beğenecek.
Telefon, internet sağ olsun bulandan Allah razı olsun. Yani çok sıkıcı bir süreç geçmedi benim için. Hem kafamızı dinledik hep beraber. Zaten yoğun bir iş temposundan çıkmıştık. Aslında bize bir detoks etkisi yarattı. Hep beraber arkadaşlarımızla beraber bu zamanı iyi değerlendirdiğimizi düşünüyorum.
Film çekimleri de güzel geçti. Ankara'daydık. Biraz soğuk havalar. Ankara'nın o İç Anadolu'nun verdiği ayaz biraz zorladı bizi. Güzeldi. Oyuncu kadromuz çok iyiydi. Ekip çok iyiydi. 8 Nisan'da vizyondayız.
Bu ülkede devleti soyan hırsızları ve yolsuzluklar peşinde koşanları ihbar edilecek cesareti olan vatandaşlarımızın bu benim yaşadıklarıma şahit olmaları neticesinde devletin saygınlığına, devlete olan güvenlerini yitirmeleri sebebiyle cesaretlerini kaybederek ihbar etme düşüncelerinden vazgeçecek olmaları ile kötülerin, hırsızların, yolsuzluklar peşinde nemalananların ekmeğine yağ sürülüp cesaretlendirilmeleri sağlanmış olacaktır.